Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ve umarım güzel bir gün geçirmeye devam edersiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte işte sürekli ONETAP yiyorum, neler yapmalıyım, oyunda bana ONETAP atıyorlar, takımdaki diğer arkadaşları vuramıyorlar sürekli gibi bu tarz söylemlerde bulunan insanlar için bir video çekmek istedim. Ee, ONETAP yeme oranınızı aslında düşürecek taktikler bunlar. Çok basic, çok temel taktikler ama hepimizin oyunlarda yaptığı çok basit hatalar bunlar. Ee, videoya geçmeden önce, maddelere geçmeden önce dokuz yüz yirmi beş V P çekilişi var. Bunun için açıklama kısmındaki şeyleri yapmanız gerekiyor. Çok seri de söyleyeyim. Kanala abone olup videoya, videoyla alakalı bir yorum atıp videoyu da beğenirseniz çekilişe dümdüz bir şekilde katılmış oluyorsunuz. Bir haftalık bir süre sonrasında da ben çekilişi açıklıyorum. Ee, öyleyse direkt videoya geçelim. İlk maddemiz şu arkadaşlar, artık bu madde zaten kabak tadı vermeye başladı oyuncularda. Yani bu maddeyi elbet bir kere duymuşsunuzdur daha önce. C T R L'e basmayın. Şimdi niye C T R L'e basmayın bundan bahsedeceğim. Özellikle düşük elolarda C T R L'e basıp mesafe fark etmeksizin sprey atma olayı var. Yani adam uzak mesafede olsa bile Heaven'ın C-Long'unu düşünün mesela. O C-Long'da C T R L'e basıp oyuncular birbirlerine sprey atıyorlar. Aslında bunu yapmamamız gerekiyor. Peki C T R L'e basıp sprey atmıyorsak ne yapacağız? Arkadaşlar stre-, strafe atacağız. Yani bu artık strafe atma muhabbetini oyununuza kesinlikle entegre etmeniz gerekiyor. Yani yüksek elolarda kimse C T R L'e basıp sprey atmıyor. Çünkü gerçekten Valorant'ın spreyi bozuk. Doğru düzgün gitmiyor mermiler. Ondan dolayı kesinlikle strafe atmanız gerekiyor. Strafe temelinde neydi? Ateş ediyorsun, iki üç mermi sağa kaçıyorsun, iki üç mermi ateş ediyorsun, sola kaçıyorsun, iki üç mermi ateş ediyorsun, sağa kaçıyorsun, iki üç mermi ateş ediyorsun. Temelinde bu. Fakat olay ne? Bunu maksimum hızla yapabilmek ve mermilerin hedefe gitmesini sağlamak. Yani bu strafe yaparken çok hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Peki strafe attığınız zaman ne oluyor? Rakip bir kere sizi hareketli bir hedef olduğunuz için vurması çok daha zorlaşıyor. Yani şöyle düşünün. Bir önünüzde C T R L basmış rakip var. Bir de dediğim gibi strafe atan rakip var. Hangisini daha zor vurursun? Tabii ki strafe atanı daha zor vurursun. O yüzden rakip seni daha zor vursun diye bu strafe atma işini kesinlikle yapmalısın. C T R L basıp artık hani sprey atmayın. Peki ben C T R L basıp, C T R L basıp sprey atmayı bırakamıyorum diyeceksiniz. Ne yapar, ne yapacaksınız arkadaşlar? Ayarlar kısmına gireceksiniz. Burada kontroller var biliyorsunuz. Burada sol C T R L'yi bulacaksın. Sol çömeli. Bunu kapatacaksın. Bunu geleceksin mesela alt tuşuna atacaksın. Alt tuşu aynı zamanda mühimmatı göstermiş. Mühimmatı göstermesin, boş ver. Ya da gel buradan alt tuşu değil de farklı bir tuşa ata bunu. Yani hani oyun içerisinde bir eğilme tuşun olsun çünkü mühim olan durumlarda yine eğilebiliyorsun. Eğilmen gerekebiliyor. Örneğin uzakta bir yere zıplarken eğilerek zıplaman gerekebiliyor. Hani bu tuşu yine bir tuşa ata, herhangi bir tuşa. Hani dursun, N'ye falan atayabilirsin mesela. Bulunsun ama C T R L'ye bastığın zaman eğilme. Yani zaten bununla alakalı bir yarım saat D M atmaya başladıktan sonra artık C T R L'ye basmayı tamamen bırakırsın ateş ederken.
Çok rahat bir şekilde buna alışabilirsin. Bunu uygulayarak da o C T L basma bağımlılığından tamamen kurtulabilirsin. Bir diğer maddeye geçelim. Piklemek arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunda saldıranlar genelde savunuculara karşı oynarken sürekli bir yerleri pikleyerek sayda girmeye çalışıyor. Bizim de en temel konumuz bu. Şimdi oyunda şöyle bir olay var. Oyunda bizim oyunumuzda bir sürü pik çeşidi var. Yani farklı karakterlerle atabileceğin pikler var, zıplayıp atabileceğin pik var, adamı pikleyip vurmak için atacağın pik var, adamın orada olup olmadığını görmek için atacağın pik var. Yani pik konusu çok detaylı bir konu. Hani bununla alakalı da bir video çekeceğim. Fakat hani çok detaylı bir konu olduğu için çok temelinden bahsedeceğim. Ne yapmaman gerektiğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar şu an ekranda görüyorsun. Oyunun seslerini de açayım ben sizler için. Şimdi yapmamanız gereken temel şey şu. Shift'le elinize silah alıp örneğin rakibin burada olduğunu düşünün. Shift'le şunu yapmaman gerekiyor senin. Çünkü shift'le bunu yaparsan rakip seni slow motion'da geldiğini görecek. Önce senin sol kolunu görecek. Sonra omzunu görecek. Daha sonra kafanı görecek. Yani rakibin senin o seni görmeye başladığı andan sonra kafanı görebileceği süre bir miktar olacak. Ve adam çok rahat, bu adamın sol kolunu gördüm. Birazdan bunun kafası gelecek. E kafası nereden gelecek? Şu hizadan gelecek. E zaten shift'le geliyorsun. Sen shift'le gelirken adam orayı pikliyorsa tak diye seni vuracak. Çünkü şöyle bir olay var. Mesela adamın şurada olduğunu, şu saksıyı rakip olarak düşünün. Şu şekilde dururken ben rakibi görmüyorum ama rakip net bir şekilde seni görüyor şu an. Ondan dolayı kesinlikle ve kesinlikle bu pozisyonlarda shift basmamanız gerekiyor. Burada ne yapacağız abi? Seri pick alacağız. Nasıl seri pick alacağız? Ayak sesi dinleyin. Bakın şu an ayak sesi geliyor normal olarak. Peki biz shift'e basmadan ayak sesini nasıl vermeyeceğiz? Rakiplerin çok basic pustuğu noktalar vardır. Oraların hepsine sırayla bakın şu an ayak sesi vermedim. Bak görüyor musunuz? Çok belirli bir mesafe yürüdüğüm zaman ayak sesi vermiyorum. Bakın şu an vermedim, vermedim, vermedim. Şu an shift'e basmıyorum. Shift'e basmadan yürüyorum ama bak ayak sesi vermiyorum. O yüzden bütün köşelerden çıkarken buraya pikleyeceğiz. Mesela burada bir adam olabileceğini ve burada bir adam olabileceğini düşünün. Biz şu şekilde pikleyeceğiz. Buraya kadar shift'le geldik. Buraya geldikten sonra hop pikimizi attık buraya. Burada adam olmadığını gördük. Daha sonra aim'i getirdik buraya. Hop buraya pikimizi attık. Rakibi vurduk. Bizim bu şekilde piklememiz gerekiyor. Kesinlikle bir köşeden çıkarken asla ama asla shift'le çıkmayın. Dediğim gibi bu şekilde seri pik atın. Bu şekilde seri pik atarsanız ne olur? Hem rakibin refleks süresi azalır hem de rakibin sizi vurma ihtimali aşırı düşer. Ve burada pikleyen avantajından dolayı rakibi siz çok daha kolay vurabilirsiniz. Çünkü bazı oyuncular çok ezber yere pusuyor ve aslında ezber yer muhabbetinden daha çok yani çok da fazla pusabileceğiniz açı yok aslında. Alan yok. Evet, saçma sapan yerlerde pusabiliyor bazen oyuncular ama çok temel yerlere pusabil-, pusuyor genelde. Ondan dolayı ne yapacağız? Çok temel yerlere bu şekilde pikleyeceğiz. Gerekirse prefire atacağız. Yani rakibin burada olduğunu düşünüyorsak ve biz özellikle ses verdiysek seri bir şekilde gelip rakibi görmeden burayı tarayacağız.
Bunu da çok rahat yapacağız. Rakibin refleksi bize gösteremeden rakibi biz vurmuş olacağız. Bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bir diğer konu, şimdi anlattığım bu olayın aslında bir defansta bir handikapı yaratıldı şu an. Aynı videoyu iki kişi izlerse şu an pikleyen kişi çok büyük bir avantajda olacak. Bunu engellemek için de ne yapmamız gerekiyor? Saçma sapan yerlerden piklememiz gerekiyor. Yani sürekli aynı yerden piklemeyeceğiz. Sürekli aynı yerden piklersek rakip zaten artık orayı ezberlemiş olacak. Oraya sürekli bakacak. Bundan dolayı hani maksimum iki turda bir olacak şekilde piklediğimiz yerleri değiştirmemiz gerekiyor. Ondan dolayı hani dediğim gibi tahmin edilemez oynayın. Zaten tahmin edilemez oynadığınız zaman savunmada genelde çok rahat savunabiliyorsunuz. En azından rakip sizin üstünüze gelirken bir ikili alıp daha sonra trade'e ölebiliyorsunuz. En azından o bir kill'i alıyorsunuz. Çünkü o savunma aşamasında o bir kill bile çok kritik oluyor. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video size bir şeyler katmıştır ki kattığını düşünüyorum gerçekten, özellikle düşük elo oyuncular için yapılan çok basit hataları derledim sizler için. Bu piklemekle alakalı da bir video çekeceğim çünkü bu pikleme konusu gerçekten çok önemli. Çok fazla pikleme türü var. Hani bununla alakalı da bir tecrübelenmeniz gerekiyor özellikle düşük elo oyuncuları. Ee, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.